Merhaba arkadaşlar. Bugün Muğla Milas'tayız. Sizlere hep biliyorsunuz dışarıdan buraya gelen ailelerin işte burada nasıl e, yaşam kurdukları, burada nasıl mücadelelerden geçtikleri, yer aldılarsa nasıl aldılar, kiraya mı geldiler? Hep onların hikayelerini paylaşıyoruz. Bazen güzel yerler gösteriyoruz ama bazen de aile içimizde aslında böyle hikayelerimiz de var. Milas'a niçin geldik? Milas'a bu sefer yabancı bir yere değil, direkt kendi yeğenimin yanına geldim. Çünkü yeğenim eee, üniversitede damadımızla tanışarak daha sonra işte şimdi kendileri anlatacaklar nasıl oldular, nasıl gittiler. Sonrasında hep burada da yaşamak istedikleri için buraya hangi yollardan geçerek geldiler kendileri anlatacaklar. Bünyamin Kara, Hilal Kara. Evet merhaba diyelim.
Merhaba.
Biraz heyecan var.
Evet, kusura bakmayın.
Normal olarak biraz heyecan var.
Aynen.
Evet, alışkın olmadığımız.
O yüzden de kusura bakmayın. Zaten bizler de her, her zaman sizin karşınıza çıktığınızda heyecan duyuyoruz.
Evet.
Şimdi siz ilk üniversitede tanıştınız. Hangi üniversitede tanıştınız?
Şimdi ben Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde okurken eşim Selçuk Üniversitesi'nde okuyor. Ee, arkadaşları dolayısıyla Trabzon'a gezmeye geliyor.
Hı hı.
Öyle bir akşam bir doğum günü partisinde diyeyim. Birbirimizi gördük, tanıştık.
Hı hı.
E, o günden bugüne de böyle devam etti. Sonra evlilik oldu <laughs> ve buradayız.
Bu hikayeyi ilk defa mı duyuyor aileler? Biz şimdi birazcık
Yani 10 10 10 yılı devirdim.
<laughs> Çok da detaya girmeyelim.
10 yıl öncesi.
Evet.
Maşallah, maşallah.
Evet, evet, 10 yıl.
Biz de çünkü o günleri hatırlıyoruz. Daha elimizde doğan çocuk. Bir yerde gurur da duyuyoruz. Sonra okul bittikten sonra, şimdi sen öğretmensin.
Evet.
Aynen ben öğretmenlik yapıyorum. Atandım. Atandıktan sonra e, ben Doğu Beyazıt'a gittim. Ağrı Doğu Beyazıt'ta kaldım bir yıl kadar.
Hı hı.
E, o dönemde işte nişanımız oldu. Ondan sonra zaten eşim Muğlalı olduğu için burada yaşamayı istiyordum da ben zaten.
Hı hı.
İstanbul'da büyüdüm ve oradaki keşmekeşi bildiğim için daha sakin, daha huzurlu bir e, yerde yaşamak her zaman benim isteğimdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Ondan sonra atandıktan sonra biz biraz işleri hızlandırdık.
Hı hı.
Hemen e, dedik nikahımızı kıyalım. Biliyorsunuz eş durumu diye bir durum vardı o zamanlar.
Evet.
Hemen onu devreye sokalım. Nikahımız kıyıldı. Ondan sonra Hemen tayin istedik.
Hı hı.
Buraya çıktı tayinimiz, geldik, yerleştik.
E tabii eş durumundan da faydalanınca.
Evet. Normalde Dalaman'ı istemiştik.
Ondan faydalandık, evet.
Ben Dalaman'daki e, iş yerimin lokasyonunda çalışıyordum. Dalaman olmayınca e, 80 kilometre kadar yakınına atama yapabiliyorlar.
Hmm.
Milas olunca Milas'a devam ettik. E, buraya yerleştik.
E, bayağı yaklaştınız.
7 yıl oldu Milas'a yerleşeli.
Hı hı. Damadımız e, Dalamanlı bu arada.
Yerlisi, Dalaman yerlisi.
Dalaman'ın yerlisi.
Evet.
Doğru söyle kız. Damadı seçerken Muğlalı olması sende bir <laughs> bir artı oldu mu?
Olmadı değil.
O e, size gösterdiğimiz yemekli düğünlerden damadımız da yaptı. Sağ olsun.
Evet, evet, evet.
Gayet de güzel e, düğünleri olmuştu.
O bir laf var ya, ev alırsan tuğladan, damat alırsan Muğla'dan.
Evet. Muğla'dan.
Evet, onu biz ona evrildik.
Evet, bu şekilde değiştirmiş <laughs> olduk. Peki Doğu Beyazıt'ta yaşam nasıldı?
Ya Doğu Beyazıt'ta aslında çok da fazla kalmadığım için bir yıl yani bir yıl bile değil, bir 8 ay falan orada zaman geçirdim.
Hı hı.
E, güzel yani zaten hani e, ev, okul o aralıkta geçen bir hayatım. Sosyal hayat zaten yok.
Yok, yani bir Muğla gibi değil.
Aynen. Değil, değil tabii ki.
E, Zaten çok aşırı sosyallik büyük şehirlerde oluyor. Onları zaten istemiyorsun orada doğup büyüdüğün için.
Aynen, aynen.
Tabii soğuk, kar fazla kış, kış döneminde de orada geçirdiği için hani yaz değildi.
Onlardan artık alacağımızı aldık. Aynen. E, Kış şartları zordu.
Evet, evet.
İnsanların açısından iyiydi. Hani o yönden bir sıkıntı yaşamadık.
Hı hı.
Güzel iletişimler, güzel arkadaşlıklar kurduk. E, ama e, insan gene de hani daha sıcak iklimlere <laughs> gitmeyi istiyor.
İster istemez.
Evet.
Peki buraya geleli 10 yıl mı oldu, 7 yıl mı?
E, buraya geleli 8. yılımız. 7 yılı doldurduk.
8. yıl.
8.
8. yılınız.
yılımız.
Sana sormuyorum damat. Niye? Çünkü sen zaten buralısın.
Buralıyım. Ama evet yani Milas e, Dalaman'a uzak olduğu için çok fazla sık gelip gittiğimiz bir yer değildi.
Suyunu, her şeyini biliyorsun.
Hani bi- bizim bütün aile de Dalaman'ın içinde yerleşik olduğu için dışarıda olmadığı için Muğla'ya yayılmış durumda değil.
Hmm.
O yüzden Milas'a e, hani arada sırada Bodrum'a giderken uğradığımız yerde açıkçası yani burada yaşamıyoruz sonuçta.
Hmm.
E, siz de biliyorsunuz o tarafa artık. Dalam, Sakar altı, Sakar üstü diye bir deyim var burada.
Hı hı. Aynen.
Burası bizim için Sakar üstü.
Aynen, aynen, aynen.
Çok fazla nadiren gel.
Ya sen küçük gurbettesin.
Aynen ben küçük gurbetteyim.
Sen küçük gurbettesin.
Öyle söyleyeyim.
Peki sana soralım. Buraya geldiğinde hiç böyle bir e, yabancılık çektin mi? Tabii ki ilk etapta olmuştur da çok sana yabancı gelen, işte ben buraya alışamayacağım dedin ya da hayal ettiğin gibi mi çıktı?
Yani aslında beklediğim gibiydi. İstediğim de bir hayatta buydu. Demiştim yani zaten İstanbul'da o yorucu şehir hayatı beni gerçekten çok yoruyordu ve herkes biliyordu zaten benim böyle bir hayalim olduğunu. Hani daha küçük bir şehirde daha huzurlu, daha sakin bir hayat yaşamak hep benim hayalimdi.
Hı hı.
O yüzden buraya geldiğimde de çok mutlu oldum açıkçası. Zaten e, sevdiğim insanla da birlikteyim.
Hı hı.
Eee, yani o yüzden eee, çok çabuk
Zaten işin püf noktası o.
Evet.
adapte oldum yani. Çok sıkıntı yaşamadım o konuda.
Hı hı.
Zorlanmadım.
Şimdi çocuk da var.
E, çocuğumuz da oldu.
Şimdi 3 yaşında falan mı?
Aynen. İki buçuk yaşında şu an.
İki buçuk, 3 yaşında falan.
Hı hı, Üç yaşına gidiyor. Aynen.
Onu yetiştirmek açısından da hani onu da hep sohbetlerimizde konuşuyoruz. Böyle yerde yetiştirmek çok daha hani e, aileler için de kolay oluyor.
Hı hı.
Büyük şehirde biraz daha zor.
Evet.
Evet.
Zor oluyor. Aynen. Onun da tabii etkisi var.
O bakımdan.
O da bizim için artı.
Tabii.
Mutluyuz yani burada olmaktan, yaşamaktan.
Yani Hilal İstanbul'da okul zamanlarını anlatıyor.
Hı hı.
Hani otobüsle okula gidip gelmelerini falan da çok zorlanmış o dönemde. Ee, dediğiniz gibi burada daha rahat. Çocuğun okula gitmesi, gelmesi, takibi, <laughs> takibi.
Evet. İstanbul'u sen bize sor, bize sor.
Çeken bilir.
Sen yine küçük yaşta
Evet,
Evet, evet.
yırttın oradan.
Ben 15 yıl oldu İstanbul'dan çıkalı.
evet, evet.
Yani üniversiteye başladığım dönem zaten çıktım. Ondan sonra da eve geri dönmedim.
2008'den beri
Evet.
Evet.
hep dışarıda genelde. Trabzon,
Görevi, görev süreci sonrasında.
Aynen okuldu, görevdi, işte evlilikti.
Trabzon, oradan Afyon, Doğu Beyazıt, Muğla.
Oo, bayağı bir şey yapmışsın.
Muğla. Evet.
Faal olmuşsun. Öğretmeniydin bu arada.
Biyoloji öğretmeniyim.
Biyoloji öğretmeni.
Aha, biyoloji.
Lise, ortaokul, lise.
Lise, lise. Hı hı, lise.
Vah vah vah. <laughs> Öğrenciler bir kök söktürüyordur sana ama.
E artık biz de alıştık onlara. Yani görevde 8.
Hmm.
yılım artık bayağı uzmanlaştık mı diyelim ne diyelim bilmiyorum. İyiyiz yani şu an ben memnunum. İşimden de çok memnunum. Öğrencilerimden de memnunum. Sıkıntımız yok.
Ama sen küçüklüğünden beri sende hep böyle bir ağır, yani böyle e, sessizliğiyle otorite sağlayan bir hava vardı.
Gayet iyi.
Ben daha sosyalimdir mesela, çenem düşüktür filan.
Evet.
Ya Gerçekten de yani bizim elimizde doğmuş çocuk. O otoritesi her zaman vardı. Gerçekten de tam işini bulmuşsun, öğrencilerin de seni çok seviyor. Damat sen ne iş yapıyorsun? Biz biliyoruz ya izleyicilerimiz için.
Va- Ben de öğretmenlik mezunuyum. Ee, ben devlet değil özel sektörü tercih ettim. Ee, üniversite yaz dönemlerinde de bu işi yapıyordum.
Hı hı.
Ee, araç kiralama işi yapıyorum. Bodrum Havalimanı'ndayım. Ee, daha öncesinde Dalaman'daydım.
Hı hı.
Sonra e, dediğimiz gibi tayin olayı buraya olunca ben de e, aynı iş yerinin lokasyon olarak Bodrum lokasyonuna tayin oldum.
Hı hı.
Ee, burada da işte 7. yılım, 8. yılım artık. Ee, mutluyum. Gayet güzel. Zaten Bodrum her geçen yıl büyüdüğü için işlerimiz de her geçen yıl daha iyiye gidiyor.
Hı hı.
Ee, yerleştik artık biz de Milas'ta olduk.
Yani bir yerde turizm işi yaptığın için ve yerli olduğun için o yüzden biz daha çok Hilal'i e, şey yapıyoruz.
Evet, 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 evet,
Çünkü dışarıdan gelen, tamamen farklı bir ortama gelen ama sanki burada doğmuş büyümüş gibi.
evet. Kesinlikle.
Aynen. Ben de öyle hissediyorum zaten.
Evet.
Yani
Ya burada sıcak, Hava sıcak olunca insanlar da sıcakkanlı. Daha çabuk kaynaşıyor dışarıdan gelenler.
Hı hı.
Ben onu gözlemliyorum. Pandemi döneminde çok fazla mesela bu bölgeye İstanbul'dan, Ankara'dan yerleşmeye başladı insanlar. Hatta yazlıklarını artık normal yaşanma çevirdiler.
Evet.
Ee, onlarla da hep sohbet ediyorum. Araba kiralıyorlar, geliyorlar sürekli havalimanlarına sohbet imkanım ve çok rahat alıştıklarını, zorlanmadıklarını iletiyorlar. Ya sadece tabii bu pahalılığı arttırdı bu bölgede.
Hı hı.
Ee, biraz e, o konuda birazcık e, genel genel enflasyonla birlikte bir de çok fazla talep olunca Muğla'daki fiyatları biraz arttırdı.
Evet. Muzdaribiz biz de. <laughs> Normal. Evet.
Ee, yani genel olarak Hilal adapte oldu diyebiliriz artık.
Evet.
Bir Muğlalı.
Başka bir yerde yaşamayı mesela bir hayalin yok artık. Hani bazı insan alışamaz bir yere.
Yok.
Ya hani burada hayal kırıklığına uğradım filan der.
Hı hı.
Evet.
Mesela burası sizin kendi eviniz mi?
Kendi evimiz, evet. Hı hı.
Hı hı.
Tabii kiracı olarak başladık ama bir yıl sonra kendi evimizi alma kararı aldık.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Biraz alelacele oldu.
Öyle aldık. Evet, evet. Biraz hızlı oldu ama iyi oldu.
Ev, ev sahibimiz
İyi ki de olmuş ama. İyi ki de olmuş.
Evet, iyi ki oldu.
ev sahibi yaptı diyelim. İyi ki de olmuş o dönem hani böyle olacağını bilmiyorduk piyasa. Ee, Biraz daha şey oldu.
Hı hı. Şu dönemde almak biraz daha zor olurdu.
Alelacele oldu. Biraz daha zor.
Şu an evet almaya çalışsak muhtemelen alamazdık.
Yine Milas, Milas ama hani Muğla'nın diğer yerlerine göre, sahillere göre biraz daha hala
Evet.
Uygun.
uygun kalıyor. Hala uygun.
Peki Milas'a şimdi bulunduğunuz yer tam olarak neresi? Ne diye geçiyor?
Milas'ın burası merkez. Yani direkt Salı Pazarı mevkide.
Milas.
Yani Salı Pazarı'nı herkes bilir burada.
Heh. Şimdi buradan denize gitmek isteseniz en yakın ne kadar?
Burada.
Güllü'ye gitmek istesen.
Güllü'ye gitmeniz gerekir.
Evet.
20-25 dakika alır. En fazla.
20-25 dakika.
Trafik varsa 25 yoksa 20 dakikada gidersiniz.
Çok iyi. Çok iyi. 20-25 dakika.
25 dakikada gidersiniz.
Bodrum ne kadar?
Güvercinlik. Bodrum buradan e, 45 kilometre. Orada 50 dakikada falan varıyoruz.
Hmm.
50 dakikada Bodrum'a ulaşıyoruz.
O da çok iyi.
Ee, Ören plajı var işte
Hı hı.
Milas'ın bir beldesi. Orası da mesela bize yine 40-45 dakika maksimum sürüyor.
Hı hı.
Ee, yaz aylarında hani yoğun trafik olursa 45 dakikada rahat varıyoruz. Akbük aynı şekilde.
Hı
Ee, Akbük e, Didim'in bir beldesi o da. Aydın'ın yine zaten Aydın Didim'in.
hı. Hı.
Buraya çok yakın. Oraya da denize gidiyoruz rahatlıkla.
Kuşadası da yine öyle.
Orası da 35-40 dakikada Akbük'e gidebiliyoruz.
Hı.
Didim'e, Altınkum'a.
Yani biraz merkezi bir konumda.
Al- Altınkum'a da gene 40-45 dakikada gidebiliyoruz evet Didim'e.
Her yere yakın. Evet.
Bizi kandırdılar o zaman.
Yakın.
Bize Köyceğiz her yerin ortasında dediler ama.
Ortaca'ya demişlerdi.
Ortaca. O, adından Ortaca.
Evet ortacayız.
Ortada tam.
Ortada ama burası da buraya göre
Milas
Evet,
ortada.
konum, evet konum olarak
evet.
Ya.
gerçekten güzel, avantajlı bir konumda yani.
Yani burası Muğla'nın en son ilçesi.
Hı hı.
Bundan sonra Aydın başlıyor zaten.
Hı hı.
Buradan Kuşadası'na kadar.
Diğer tarafta da Seydikemer zaten Antalya'nın sınırında. Ee, Burası da en son ilçeyiz.
Evet.
Kuşadası'na kadar oradan.
Kuşadası da bir buçuk saatte gidiyoruz. Bir buçuk saatte gidiliyor.
Hmm.
Direkt Söke üzerinden gidiyoruz zaten.
Çok iyi.
Söke Kuşadası.
Hmm.
Çok iyi.
Aradan geçebiliyorsunuz.
Burada daha çok üretim olarak ne yapılıyor? Ben zeytin diye duydum ama.
Evet, Milas zeytini diye zaten bir e, ürün de var burada.
Yani.
Zeytin, zeytinyağı.
Hı hı.
E, galiba şey de yapılıyordu. Kilim mi? Kilim halı.
Hı hı.
Kilim, ya Milas'ın şu andaki en büyük geçim kaynağı e, turizmden çok nasiplenemiyor.
Hı hı.
Birinci balıkçılık.
Ha.
Yani burada kültür balıkçılığı çok fazla ve dünyada e, tek karada e, tuzlu su balıkçılığı yapılıyor burada. Muğla'nın en çok bu konuda hatta Türkiye'nin en fazla balık ihracatı yapan e, yeri Milas. Denizde e, ve karada balıkçılık. Karada da tek Milas'ta var. Çünkü havalimanı çevresinde bir tuzlu tuzlak alan var.
Hı hı. Hı hı.
E, sondajla deniz e, suyu çekilebiliyor çok rahat karada.
Hı hı.
E, 30 %36 38 arası tuzlu su var. Bu sayede karada levrek çupra yetiştiriliyor. Toprak havuzda.
Karada bildiğiniz deniz balığı yetiştiriyor.
Karada evet deniz balığı karada yetiştiriliyor.
Ha.
Eskiden pamuk tarlasıymış buralar. Pamukçuluk bitince o tarlalarda artık e, toprak havuzlarda deniz balığı yetiştiriyorlar.
Tarlada balık yetişiyor yani.
Evet, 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 evet.
Tarlada balık. Aynen öyle.
Biz de ilk geldiğimizde buraya inanamamıştık.
Tam anlamıyla öyle.
Çok şaşırmıştık. Harbiden gidip gördüm. Ee, kocaman bir ova ve ovada balık yetiştiriyoruz.
Ah çok güzel.
Toprakta. <laughs> Toprakta balık yetiştiriyorlar. Ayrıyeten çok büyük fabrikalar var burada. Yurt dışına hep balık ihracatı yapılıyor. Dondurulmuş fileto balık şeklinde.
Hı hı.
Ee, diğer ikinci de zeytin geliyor Milas'ta.
Zeytin, zeytinyağı.
Tabii buraya özel e, memecik zeytini var meşhur.
Hı hı.
E, patentli Milas'ın zeytini. Buradaki bütün bu dağlarda her yerde zeytincilik meşhur. E, onun dışında halıcılık var.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra turizm geliyor açıkçası.
Ondan sonra turizm.
Havalimanı tabii Milas sınırları içinde tabii turizm de büyük etkisi var.
Hı hı.
Ama hani turizm tesisi olarak e, Milas'ın çok fazla öyle sahille şeyi yok. E, Bodrum.
Şimdi turizm deyince sahil olarak algılanıyor ama
Hı hı. Evet.
Evet, evet.
ben bu yörede en azından hani araştırdığım kadarıyla çok tarihi eser var ama.
Kültür turizmi var, evet.
Aa, tabii.
Kültür turizmi var.
Burası başkent.
Evet.
Ee, o dönemin tarihin başkenti burası.
Hmm,
Ee, Labranda, karşıki büyük dağda zaten onların merkezi var. Ee, hala yıkıntılar duruyor.
hmm,
Labranda şehri var. Ee, hatta su Muğla'nın her yerinde görüyorsunuz. Labranda suları da oradan. Zaten su kaynağına kuruluyor o dönemlerde şehirler.
ha,
Ee, burası da yine o, o, o dönemki e, hükümdarlığın başkenti Milas. Ee, Milas'ta her sabah da anonslar yapılır.
ha.
E, medeniyetlere başkentlik yapmış e, şehir olarak her sabah anons yapar belediye.
Başkent.
Halkı hani selamlar saat 10 gibi böyle bir anons yapılır.
Ne şekilde bir anons yapılıyor? Bak onu gö- çok merak ettim.
Evet. <laughs> Ee, Işıklar kenti deniyor değil mi? Işıklar, Işıklar kenti Milas.
Tamam şimdi.
Nereden? Cami hoparlöründen mi?
Bele yo yo normal belediye hoparlöründen yapılır.
Belediye haberleri.
Belediye. Ha.
Belediye hoparlörü.
E bizim muhtarlıkta yapıyor ya.
Aynen.
Ee, normal esnafa e, hayırlı sabahlar şeklinde
Hmm.
Hayırlı işler, öğrencilere işte iyi dersler, çalışan
öğrencilere iyi dersler.
Her gün
her
Her, her gün yapılır.
yapılıyor mu bu?
gün, evet her gün anons yapılır.
Her gün yapılır. Ee, ve başlığı da öyle başlar.
Aa,
Medeniyetlere e, başkentlik yapmış.
Başkentlik yapmış şehir.
Işıklar şehri Milas ve hemşerilerimize diye.
öğrencilere iyi dersler, çalışanlara
Evet, evet.
Çalışanlara bol
iyi çalışmalar.
Burada tabii
Ha, çok güzel bir gelenekmiş
kazançlara gibi. Evet.
Tabii tabii.
bu.
O dönem işte Labranda'nın e, başkenti burada. Hatta çok yakın. E, burada Uzun Yuva Müzesi vardır. E, o, o zamanın liderinin de mezarı zaten orada. E, başkentin merkezi burası. Hatta e, yakın çevrelerde de çok fazla tarihi şehir var burada.
İşte ben biraz araştırdım gezilecek yerlerini.
Çok fazla. Beçin Kalesi çok meşhurdur. Gelirken sol tarafta görmüşsünüzdür.
Evet, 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 evet.
Şimdi giderken de ışıklandırması var. Beçin Kalesi çok meşhur burada.
Hı hı.
E, turizmden de bu şekilde e, biraz faydalanıyor.
Turizm olarak şey e, kültür turizmi yani müzecilik olarak çok çok fazla gezilecek tarihi yer var.
Hı hı. Yapılıyor. Müzecilik var.
Çok, evet.
Çok çok fazla.
Aslında sahillere de çok çok uzak değil. Ha tamam denize sıfır değil
Değil. Değil.
Değil, değil.
Evet.
ama çok çok uzak da değil. Yarım saat. Hele biz büyük şehirde oturanlar bunu çok daha iyi biliyor. Biz İstanbul'da Yalıköy'e giderdik biraz daha tenha olsun diye.
Hı hı.
Şişli'den Yalıköy'e yaklaşık bazen trafiğe göre iki iki buçuk saati buldu.
Tabii uzun mesafe gibi geliyor ama tabii İstanbul'a bakış bizim burada yakın.
Büyük şehirden gelen için
Süre bakımından çok yakın.
Yakın.
hiçbir şey değil yani. Biz buraya ilk taşındığımızda soruyorduk mesela deniz yakın mı?
Evet.
Uzak diyorlardı. Biz de şimdi uzak deyince bizim kafamızda hep 3 saat, 2 saat falan var.
<laughs> Evet.
15-20 dakikalık mesafelere uzak diyorlar.
Tabii.
Evet, evet. Bünyamin de aynı şekilde.
Evet.
Sonra anladık ölçü birimlerini.
Şimdi bana göre mesela Güllük bana göre çok yakın. Dediğim gibi 15-20 dakika gidebiliyoruz ama Bünyamin'e göre uzak Güllük.
Evet. Bana göre uzun geliyor. Uzak geliyor. Uzak geliyor. Biz
E şimdi Dalaman çocuğu yani.
Yani.
Dalaman'da ya bizim için deniz 5 dakika 10 dakika mesafede olduğu için.
Olması gerekiyor.
Tabii tabii.
Ama Dalaman'da da Kayacık sahili, Sarsala koyu, beri tarafa gel Kükürtlü Dalaman kaplıcası.
Evet.
Yani çocuk da haklı.
Her şey.
Yani.
Suyun içine doğup da yarım saat uzak oldu mu
Tabii tabii. Suyun için.
Oldu mu uzak oluyor.
Tabii. Ya Dalaman Sarıgerme de aynı şekilde oraya çok yakın.
uzak oluyor haliyle. Ama bizim Sinop için de öyledir.
Ee, Dalaman.
Sinoplular için de yarımadayızdır.
Evet.
Neredeyse herkes deniz
Evet evet.
Denizin içinde.
kenarında olduğu için uzak derler mesela bir
Orası denizin içinde.
Doğru.
saatlik mesafeye falan.
Evet evet doğru.
Hani evet Ahmet Bey.
Hı.
Birbirinizi dalamıyorsunuz değil mi?
<laughs> Dalamıyoruz.
Dalaman'dan geldiğinize göre dalamazsınız.
Evet Dalamanlı diye dalamıyorum.
Aa, Milas, Milas'ta
<laughs> Ama özü üzerinde. Ben Dalaman diyor yani. Dalaman ben.
Yani.
Dalaman, Dalaman.
Tamam.
Öyle.
Yok zaten hani ben gerçekten de kendilerine de çok yakıştırıyorum. Bazen gerçekten çok güzel denk geliyor insanlar.
Sağ olsunlar. Kendi enerjileriyle biz ne zaman görsek, farklı işte bir akrabalık olduğu için farklı yerlerde de karşılaştığımızda biz çok mutlu oluyoruz. Damadımızdan da çok memnunuz. Allah yetiştirenden razı olsun vallahi biz çok memnunuz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar bugün Milas'taydık. Hilal Kara ve Bünyamin Kara. Benim yeğenlerim yabancı değil ama e, onların da çünkü buraya geliş hikayeleri kendisi ne kadar yerli de olsa o küçük gurbette Dalaman'dan Milas'a çıktı. Bizim kızımız İstanbul'dan Doğu Beyazıt, Afyon dolaşarak nihayet Muğla'ya gelebildi. Çünkü kendisi de çok istiyordu. İşte sohbet ederken de duydunuz. E, kendisi buradan çok memnun. Gerçekten de iklimi, yaşantısı bir büyük şehire göre çok çok iyi. Biz de her zaman bunu söylüyoruz. Ee, tabii biz biraz daha yaşımız geçerek geldiği için bizim için bazen az dezavantajlar olabiliyor. <laughs> Yorgunluk yapabiliyor ama genelde e, buraya gelenler hakikaten de ikliminden, doğasından çok çok mutlu oluyorlar. Şimdi ufak ufak biz veda edelim, videomuzu toparlayalım. Havayı da kararttık. Biz bir çay içeceğiz. <laughs> Siz de bu arada e, videonun başında çayınızı koymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Siz de bir çay daha koyun. Ee, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Tüm gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.